Hoş geldiniz. <laughs>
Hala bu arkadaşım Harun.
Hoş geldin Harun.
Hoş bulduk.
Dur.
Işık yok mu?
Defne'ye gitti ama akşama gelecek.
Harun'u Defne ile tanıştırmak istiyorum. Biz de gidebilir miyiz onlara?
Bu pek münasip olmaz Denizciğim. Ama Defne'yi akşam yemeğine çağırabiliriz.
Yaşasın.
Şey, lavabo neredeydi acaba Nezahat teyze?
Gel göstereyim.
Bu Harun devamlı şikayet ettiğin çocuk değil mi?
Evet ama artık arkadaş olduk. Birlikte okulun müzik grubuna kayıt yaptırdık. Yıl sonunda konser vereceğiz.
Hmm, hadi bakalım.
Ben gidip bir Harun'a bakayım.
Tamam.
Afiyet olsun.
Bu beklenmedik misafir için kusura bakma abla. Biraz emrivaki oldu galiba.
Ben çok memnunum. Çok tatlı bir çocuk bu Harun. Ben iki kızdan alışığım böyle ani misafirliklere, üzme kendini. Çocuklar evin neşe kaynağı Mehmet. Hiç şikayetim yok. Deniz Harun'u istediği zaman getirebilir.
Yolun sonu. Sevgilim, işte günün en kötü saati. Senden ayrılmak.
Yarına kadar sabret sevgilim.
Ne kadar zor bir şey istiyorsun benden.
İyi geceler.
Sana da.
Ben geldim.
Hoş geldin. Sergi nasıldı?
Sergi mi?
Canım bugün sergiye gitmişsin ya.
Kim söyledi?
Necdet söyledi.
Hmm, pastaneye mi geldin sen?
Evet. Bu gece misafirlerimiz var. Deniz bir arkadaşını getirdi. Defne de yemeği bizde yiyecek. Onlara çayın yanında bir şeyler aldım da Lale çok güzel şeyler verdi. Çocuklar bayıldılar. Böyle zırt pırt müsaade istemiyorsun değil mi? Bak çocuk iyi niyet gösterdi, seni işe aldı.
Hayır anne, bir kere oldu.
Tamam. Aman dikkat et kızım.
Yardım edeyim mi?
Ha, şunları dağıt. Ben bardakları getireyim.
Sonra imtihan sorularını yazdığımız kağıdı buruşturarak pencereden dışarı attık. Bahçede inekler bekliyor.
Yani mektebin çalışkan talebeleri.
Soru kağıdını aldılar, doğru cevapları yazdılar.
Bütün sınıfın kağıtlarına cevap yazdılar tabii.
E imtihan kağıtlarını nasıl değiştirdiniz?
Zil çalınca karambol oldu. Bir kişi yazılı kağıtlarını toplarken başka biri kapıdan diğer kağıtları aldı. Hocaya kapıdan aldığımızı verdik.
Herkes iyi bir not aldı o vakit.
Tabii.
Gelecek yaz Harun'a Metruk evi gösterelim mi? Onu bizim takıma alabiliriz belki.
Bu kararı hemen veremeyiz. Defne'ye de sormamız lazım.
Burada eğlence varmış. Ben de katılabilir miyim?
Hoş geldin Yasemin abla.
Hoş geldin.
Yasemin abla bu Harun.
Memnun oldum Harun.
Ben de.
Yasemin abla ressam olacak.
Bizi yemeğe bekliyorlar. Hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Geç mi kaldım? Ne zamandır buradasın?
On dakika falan oldu.
Sen bu sabah mahkemeye gitmeyecek miydin?
Gideceğim ama önce seninle konuşmak istiyorum.
Tamam.
Ben dün müsaade isterken yalan söylediğim için özür dilerim Necdet. Anneme karşı beni ele vermediğin için de ayrıca teşekkür ederim. Sana karşı çok mahcubum. Ama mecbur kaldım. Yani nasıl anlatsam...
Yasemin, Ahmet'le görüştüğünü biliyorum.
Öyle mi?
Öyle.
Biz o mevzu açıklığa kavuşunca tekrar... Gö-
Affedersin. Affedersin. O mevzu açıklığa kavuştu mu?
Sana anlattım ya.
Bana sadece birinin Ahmet'le ilgili şahitlik ettiğini söyledin. Güya Ahmet o gördüğümüz kadınla başka birisi arasında bir çeşit kuryelik yapıyormuş. O da güya.
Öyle gibi.
Öyle gibi. Öyle gibi de bu hiç ikna edici bir şey değil ki Yasemin. Sen her söylenene böyle nasıl inanabiliyorsun?
Bu öyle her söylenene inanmak değil ki Necdet.
Lütfen Yasemin.
Bilmediğin şeyler var. Bazı şeyler var.
Lütfen Yasemin.
O yüzden de vaziyeti anlaman zor oluyor.
Ben her şeyi gayet iyi anlıyorum. Sen bu mevzuda hislerine yenik düştün, o kadar. Benim asıl anlamadığım şey ne biliyor musun? Bütün bu olanlardan sonra, bütün bu olanlardan sonra Ahmet'le hala nasıl görüşüyorsun? Asıl ben bunu anlamıyorum.
Asıl ben bunu anlamıyorum.
Şu karar günü bir an önce gelse de kurtulsak artık.
Ne çeşit bir kurtulma olduğuna bağlı tabii.
Evet, kararlar bize burayı aratmasın.
Aylardır buradayız. Dışarısı nasıl unuttum ben.
Ben bugün seninle konuşmakla hata yaptım galiba. Baksana her şeyi yanlış anlıyorsun.
Ahmet'i affettiğine inanamıyorum Yasemin. Beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattın.
Ben...
Gözün o kadar kapanmış ki artık. O kadar kapanmış ki. Onu mazur gösterecek her türlü bahaneye inanacak hale gelmişsin.
Hiç de değil.
Saçma sapan bir bahaneyle karşına çıkıyor ve bu mantıklı bir şey mi diye sormuyorsun bile kendine Yasemin. Asıl bir de... Bir de asıl beni en çok ne kızdırdı biliyor musun? Bana bu kadar kolay yalan söyleyebilmen. Çocuk kandırır gibi hem de.
Mecbur kaldım diyorum Necdet. Ben mecbur kaldım.
Lütfen Yasemin. Yasemin.
Bilmediğin şeyler var.
Ya, Yasemin! Lütfen! Bana aynı şeyleri söyleyip durma artık. Komik oluyorsun.
Bunu sen mi söylüyorsun? Kulaklarıma inanamıyorum. Ben pastanede çalışmaya devam edemem. Hakkımda böyle düşünüyorsan olmaz. Ve yardımların için teşekkür ederim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.